Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi P U B G oynuyoruz. Evet, atlayacağımız bölgeyi belirledik. Bakalım Pochinki'ye atlayacağız. Güzel bir savaş olsun, belki kapışmamız falan bol olur diye buraya atlamayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Atlamak biraz uzun sürecek gibi duruyor. Siz de bu sırada kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Benden daha iyi atlayanlar var. Baksana sol taraftaki adama. Adam direkt gelmiş. Onda sağda da var. Oho, biz geç kaldık. Bakalım nasıl olacak. Bir girelim, direkt öldürmeseler bari. Hop, mükemmel bir atlayış. Buradan da geçtiğimize göre güzel. Şimdi geçelim şöyle bir bakalım. Ben burada bir lootlayayım. Ondan sonra devam ederiz. Bu evde tabanca haricinde bir şey bulamadık. Bakalım bu evde ne var? Burada çantamız var. Onu alalım. Geçelim bakalım. Oo, adamlar kapışmaya başlamış bile. Abi silahım yok. Sağda solda çatışıyorlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım bir silah bulabilirsek en azından. Güzel olabilir. Şöyle bakalım adamlar var mı? Yok. Şimdi biraz daha loot'a gidelim. Şuradan. Biz daha silah bulamadık. Adamlar şarjörlerini bitirdiler. Bu ne böyle ya? Güzel, en azından bir mini bulduk. Mini de iş yapar. En azından tabanca da nedir yani? Yakın içinde bir pompalı buldum burada. Tamam. Güzel. E sıkıyorsun sıkıyorsun da neredesin be? Görün işte şurada. Seni bulacağım oğlum, bulacağım. Bekle. Bekle, geliyorum. Burada mısın? Ç E yok. Geç. Geç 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 geç. Nerede bu? Bulacağım seni. Ayak sesi geliyor. İşte adam ateş ediyor. Bir türlü yok. Nerede bu adam ya? Ama bulacağım seni oğlum, bulacağım. Bekle, rahat ol, rahat.
Aha, kafamı ateş etti. Tamam, yakındasın. Beni gördün. Ben de seni göreceğim şimdi. Ben göstereceğim sana. Bu taraftan değil, şu tarafa bir bakayım. O taraftan görürüz herhalde. Aha, orada. Tamam, gördüm seni. Şimdi vuracağız seni. Ne güzel de vuruyor. Kaçıyor. Hı. Kanka öyle olmaz o. Ee, çıkıyorsun. İki ateş ediyorsun, iniyorsun. Bak şimdi nasıl olacak biliyor musun? Bekle. Hadi. Oho, gidiyorduk, az daha ölüyorduk. Ama aldım aldım. Sıkıntı yok. Şimdi potları basalım. Canımızı bir toplayalım. Ondan sonra gideceğim, onun loot'unu alacağım. En azından umarım benim kadar şanssız değildir. Düzgün bir loot'un çıkar senin. Hadi bakalım. Evet, kutu açılımı bakalım. Evet be, mis gibi. Evet, Pochinki'de de işimiz bitti büyük ihtimalle. Çünkü burada daha silah sesi falan duyulmuyordu. Ben de gideyim başka yerden adam bulayım bakalım nasıl olacak. Gidelim hadi adamları bulalım. Bir tane adam bulabildik Pochinki'de. Yani avlayabildik en azından. Silahımız yoktu, ne yapalım. Aa, orada bir adam var. Hadi. Vallahi saçma yaptık ha. Umarım çok iyi oynamıyordur. Az geri yap. Sonra çık yukarı. Çık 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 çık. Al bunları. Neredesin be? Daha demin buradaydın. Nereye gittin hemen ya? Allah Allah. Evet, hafiften ayak sesleri var. Buraya gelecek galiba. Nerede bu? Aşağının kapısını açtı. Birazdan da yukarı çıkar herhalde. Aşağıya gelen yukarıyı da kontrol eder. Hadi. Geldi. Oy. Bu bottu galiba ya. Bu, bu sarmadı. Bu o kadar sarmadı. Umarım daha iyisini buluruz bakalım. Çok sarmadı. Şurada bir hemen ufak tefek bir ayarlarımızı çekelim. Dürbünlerimizi ayarlayalım. Silahlarımızı ayarlayalım. Şu an o tamam, güzel. Jetonum fazla. Bir tane M yirmi dört alırız. İşimizi görür. Menzilli silah olarak şöyle çekelim M yirmi dördümüzü. Lan ters çektik. Ters çektik. Bakalım. Tamam, ayarladık herhalde. Ha. Tamam.
sekiz x'i göremedim. Acaba diğerinde mi kaldı? Ha, galiba bunda kaldı. Tamam. Onu da ayarladık. sekiz x'i buna tak. Bunu buraya tak. Ayarladık. Adam vuruyor. Adam bayağı vuruyor. Bekle. İşte bu adam güzel. Bu adamı kesmemiz lazım. Önce şöyle bir canımızı toplayalım iyice. Sonra geleceğiz sana. Çünkü gerçekten bayağı vurdu. Bomba bomba atıyor. Kapıyı kapat. Bakalım. Şimdi deneyebiliriz. Bakalım. Neredesin? Yoksun. Neredesin? Bomba var diye mi çıkmıyor acaba dışarı? sekiz x yap bir daha. Zaten uzak. Adam nerede ya? Nerede? Ha, ne ara çıktın sen oraya? Bekle, bekle. Bekle. Buna çok da gerek yokmuş aslında. Neyse. Bastım. Ee, az önce buradaydı. Bir tane ateş ettik ama yemedi. Ama adam bize bayağı vurdu. Şu kite basalım. Abi menzilde hiç iyi değilim be. Yine de denemek istiyorum. Denedim. Tutmadı herhalde. Bakalım. Hadi. Orada. Kaçma be. Kaçma ne ya? Gideceğim ondan sonra adam gelip duracak mı ben vurayım diye. Kaçacak tabi. Hadi be. Hadi. Şöyle bir tane bu sefer güzel vurdum. Ama yatmadı. Bir daha deneyeceğim de. Orada mı o? Abi yüzün şekli gibi görünüyor. Körüm herhalde. O balon kullanıyor. Ha. Vallahi kör oldum ya. Şarjör bitti, adam kesemedik. Abi adamı tam kafaya nişan aldık. Adam eğildi. <laughs> Benlik bir durum yok.
Bir daha deneyelim. Lan adamlar geliyor. Dürbünle adam vurmak istiyordum ama neyse. Geç yine yakıncıya. Uzman olduğumuz yere. Hadi bakalım gel gel. Kapıyı açtın sen. Bir tane denedik, orada olmadı. Burada da olmayacak. Bekle. Bekle, giriyorum. Evet aldım. Diğeri nerede? Diğeri, diğeri, diğeri. Diğeri. Sen bekle iki saniye. Ben şunu bir öldüreyim. Geliyorum. Sen bir öl. Tamam. Bir değiştir. Değiştir. Tamam, şimdi geleceğim sana. Şuradan atlıyorum abi. Atlasam mı? Atlayayım atlayayım. Neredesin? Gördüm seni. Seni gördüm. Bu taraftan geleceğim. Ne yaptın sen? O tarafa mı geldin? Vurayım. Olmadı. Bekle bekle. Şarjör değiş. Abi adamla kutu kutu pense oynuyoruz. Bu ne? Gel buraya. Hadi. Yes. Yes. Sen yat aşağı. Yat aşağı yürüm. Ha, alanla gelmiş. Fark etmedim. Şunu bir lootlayayım. Sonra basar giderim. Yani fena değil. Güzel lootu var. M yirmi dört herkeste mi var ya? Bu ne abi? Satışa çıktı ya. Herkes M yirmi dört kullanıyor. Tabii ben de kullanıyorum ayrı mesele. Güzel de silah yani. <laughs> Evet, bayağı bir geldik. Bir alana bakarız şimdi. Bakalım. Alan bayağı daralmış. Arabayı artık bırakırız. Bundan sonrasını katırlarla devam ediyoruz. Lan yanıma araba gelmiş. Dur bir dakika. Şu adamı bulacağım. Önce şöyle bir gizlen gizlen. Açık alanda kaldık zaten. Adam orada. Onu tarasak. Neyse bir deneyeceğiz. Abi ee, oh. İyi ki yattın ha. Sağ sol yapsaydın daha kötüydü. Güzel bir adamı kestik. Yavaş yavaş sneaky sneaky gidelim. Şunun drop'una bir bakalım. Umarım düzgün bir şey çıkar. Hop. Oley be. Gerçi çok da aşırı bir şey yokmuş lan. Yine de güzel. Adamı yeleğinden vurmayacakmışız. Bak yelek hasar almış.
Aga efsane savaş dönüyor burada. Bakalım neler var. Biz de buradan bir pay çıkaralım. Alalım birilerini. Ha şurada bir adam var. Lan ne oldu? Ta- taşa mı vurdu? Şöyle vursak basit. Güzel aldık adamımızı. Yalnız adamın götünden vurdum ya. <laughs> Çok saçma. Götten adam mı ölür? Şurada bir daha var. Orada gezdi. Gördüm ama şu an yemiyor. Her yerden sıkıntı var. Şöyle hafif yukarı kalksak. Tak. Ulan tam hareket edecek zamanı buldum. Az geri. Lan hayır hayır hayır. İleri. İn aşağı. Canı yenile yenile yenile. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik. Bomba demişken şu sisi atalım da kaçalım buradan abi. Burası hiç tekin durmuyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Oğlum oradan da çıktı. Sağa sol sağa sol sağa sol sağa sol. Hadi bakalım. Hadi. Olacak. Buraya gel. Az geriye yalancı sis atmam lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Of. Oğlum kaç kişi var burada? Ben burada büyük ihtimalle mefta olacağım. Ama şu sisi atalım, yalancı sisi. Can yenilemeyi tekrar deneyelim. Sona doğru yaklaştık gibi duruyor. Arabalar, bombalar, ne oluyor oğlum? Bu ne? Harbiden savaştayım şu an. Bakalım. Hemen şöyle. Kaç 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 kaç. Gir şuranın içine. Sizi sırayla avlayacağım abi. Önce bir canımızı fullleyelim. Bir bakalım. Şu karşıdaki adamları bir görebilsek, onları vursak güzel olacak. La kapıyı açtık ama bu bizim ölümümüz olabilir ha. Vallahi sıkıntı. Aha ayak sesi de geliyor. Sıçtık. Dur yakına alalım bari. Yakında iyiyiz, en azından bir deneriz. Bakalım. Hadi. Hadi. Aa, çok geç tepki verdim. Çok geç tepki verdim abi. Neyse sağlık olsun. Birinci olamadık ama neyse beş de iyidir. İdare eder en azından. Güzel killimiz de var. Neyse. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.